Elon Musk. Anlatmaya gerek var mı emin değilim. Ama en kısa tanımı ile insanlık tarihinin yakın dönemdeki, milanyum çağındaki belki de en başarılı ismi. Tam bir ezber bozan, girdiği her alanda endüstriye yön veren, dünyayı değiştiren bir iş insanı. Tesla ile otomobil dünyasına dur demiş. Kimsenin inanmadığı bir dönemde varını yoğunu elektrikli otomobil yapmak için harcamıştı. Tesla bugün 1 milyon elektrikli otomobil satan borsa değeri en yüksek otomobil şirketi. Bakın borsadaki değerlemesi 100 yıllık otomobil şirketlerinden daha yüksek. Ha en büyük ya da en kritik gösterge bu mu? Tabii ki değil. Ama Tesla dönüşümün öncüsü olan bir firma. Üstelik Tesla sadece bir otomobil markası da değil. Aynı zamanda bir enerji şirketi. Evler, haneler için sağladığı Powerwall sistemleriyle yenilenebilir enerjiyi yaygınlaştırıyor. Kendi şarj istasyonları üzerinden de milyarlarca dolar gelir elde ediyor. E uzay şirketi SpaceX. O da bir devrim yarattı. Yeniden kullanılabilir roket tasarımlarıyla uzay taşımacılığının maliyetini düşürüyor. Belki bilmeyenleriniz vardır. Uydumuz TürkSat 5B de SpaceX ile uzaya yollanmıştı. Elon Musk'ın amacı belli. Mars'ı kolonileştirmek istiyor. Üstelik sadece bu da değil. Starlink ile dünya çapında internet servis sağlayıcısı oluyor Elon Musk. Çok sayıda küçük uydudan oluşan Starlink sistemi yer istasyonları üzerinden müşterilerine uydu interneti veriyor. Buna birazdan geleceğiz zaten. Bir diğer şirketi olan Boring Company kampanya trafik sorununu çözmek için çalışıyor. Yüksek süratli yeraltı tünelleri ile ulaşıma yeni bir boyut kazandırmak istiyor. Öte yandan eş kurucusu olduğu Neuralink. Çok önemli bir şirket. İnsan makine arayüzleri geliştiriyor. Beyne implant edilecek cihazlarla önemli hastalıkları tedavi etmeyi amaçlıyor. Fark edenler olmuştu. Elon Musk'ın bütün işleri bir şekilde az ya da çok yapay zeka etrafında şekilleniyor. Zaten bu yüzden OpenAI şirketiyle de yapay zeka çalışmalarına yoğunlaşıyor Elon Musk. Evet belki saniyeler içerisinde anlatmış, özetlemiş oldum. Ancak her şirket çok değerli. Hepsinin bir misyon ve büyük hedefleri var. Peki böylesine büyük projelerin yanına telefon yapma işi eklenir mi? İlk etapta biraz tuhaf geldiğini farkındayım. Ama unutulmaması gerekiyor ki Elon Musk sürpriz ürünler de geliştirip satabiliyor. Örneğin Boring Company için yaptığı 500 dolarlık dünyanın en pahalı alev silahı. Ya da Tesla için çıkardığı 250 dolarlık tekila. Evet yanlış duymadınız bir içki. Alkol türü olan tekila sattı otomobil markası Tesla ile birlikte. Gerçekten çok tuhaf görünüyor. Ama Elon Musk aslında burada bir mesaj vermeye de çalışıyor. Tesla sürücüsüz otonom sistemler geliştiriyor. Ve Elon Musk diyor ki aslında günü gelecek alkol olup almadığınız önemli olmayacak. Geliştirdiğimiz otopilot sistemi sizi zaten evinize götürecek. Dolayısıyla Elon Musk kendi telefonu yapar mı? Yapar. Yani yapması kesinlikle sürpriz olmaz. Neden mi? Gelin tek tek anlatayım. Az önce saymadım ama Elon Musk Twitter'ın da sahibi. Yani dünyadaki en büyük sosyal platformlardan biri onun artık. Öyle bir platform ki bu diğerlerinden farklı. Çünkü haber ve siyaset gibi alanlarda da Twitter çok etkin ve etkileyici. Bunu şundan dolayı söyledim. Elon Musk gelen bir soru, bir yorum üzerine gerekirse kendi telefonunu yapacağını açıkladı. Gerekirse kısmı önemli. Oraya da geleceğiz. Bir TV sunucusunun Apple ve Google'ın Twitter'ı uygulama marketlerinden çıkarması halinde Elon Musk'ın telefon yapması gerektiğini roket yapan bir insan için bunun çok zor olmayacağı yönde bir paylaşım yapınca Elon Musk bu açıklamayı yapmıştı. Gerekirse kendi telefonumu yaparım. Peki durduk yere nereden çıktı Twitter'ın banlanma hikayesi ya da böyle bir yorum yapmaya ihtiyacım? Takip edenler olmuştur. Nasıl olmasın ki? Çünkü tüm dünyada gündem oldu. Twitter'ı satın aldıktan sonra Elon Musk'ın yaptığı ilk işlerden birim eski ABD Başkanı Trump'ın Twitter hesabını açmak, yeniden aktif etmek oldu. Ha bunun için bir anket yaptı ama günün sonucunda Trump'ın hesabı tekrar aktif oldu. Önceki Twitter yönetimi hesabı kalıcı olarak askıya almıştı. E peki bununla alakası var diyebilirsiniz. Yerinde haklı bir soru bu. Ama yine hatırlayanlar olacaktır. Trump seçimi kaybedince bir grup destekçisi Amerikan Kongre binasını basmış, ülke tarihinde benzeri görülmeyen bir kaos yaşanmıştı. Bu olayın ardından daha çok Trump destekçilerinin kullandığı Parler isimli konuşma özgürlüğü için kurulduğu söylenen bir sosyal medya platformu hem Apple hem de Google tarafından yeterli moderasyonu yapılmadığı, moderasyon sistemi olmadığı, şiddet odak içerikler paylaşıldığı ve kendi marketlerinin kurallarına, rehberine uymadığı gerekçesiyle Parler uygulamasını, sosyal medya platformunun uygulamasını marketlerine çıkarmış banlamıştım. Şimdi Elon Musk Twitter'ı özgür kılacağını konuşma yasağı olmayacağını dile getirerek hesabı kapatılan önemli isimleri yeniden aktif ediyor. Dolayısıyla anladığımız kadarıyla kimleri muhtemelen bu enişeyde yaşıyor ki bir TV sunucusu böyle bir yorum yapma ihtiyacı duymuş ve yorumu yapmış. Ancak Elon Musk'ın telefon sevdası yeni sayılmaz. Yani sadece bu konularda ilgili değil elbette. Uzun yıllardır gündemde olan bir detay bu. Sık sık haberlere konu oluyor. Zaman zaman iddialar ortaya çıkıyor. Hatta bazen prototip görüntüleri bile paylaşılıyor. Ama şu anki duruma yani Elon Musk'ın geldiği noktaya bakıldığı zaman artık telefon yapması için elinde daha fazla done ve argüman bulunuyor. 1. Elon Musk daha önce iki kutuplu bir telefon dünyasından hoşlanmadığını söylemişti. 2. Tesla'nın telefon geliştirdiği gündeme gelmiş hatta bazı cihaz görüntüleri de paylaşılmıştı. Bazı parça görüntüler ortaya çıkmıştı. 3. 500 milyar dolardan büyük bir pazar olan akıllı telefon endüstrisi Elon Musk için yeni bir başarı hikayesine dönüşebilir. 4. Telefon firmaları otomobil, otomobil firmaları da telefon yapmak istiyor. Örneğin Apple ve Huawei gibi. İkisi de şu an otomobil yapmak için çalışıyor. E çünkü otomobiller de giderek peyderpey akıllı cihaza dönüşüyor ve gelecekte hayatın bu iki cihazın etrafında şekillenmesi bekleniyor. Ve 5. Elon Musk telefon geliştirebilecek başta çok iyi bir mühendislik ekibi olmak üzere gerekli pek çok şeye sahip. Şimdi, gelelim işin teknoloji, geliştirme kısmına. Elon Musk dikey entegrasyonu seven bir yönetici. Özellikle kritik alanlarda mümkün olan her şeyi kendisi geliştiriyor. Üçüncü parti firmalardan uzak durmaya çalışıyor. Buna belki de verilebilecek en güzel örnek Tesla'nın yapay zeka ve otonom sürüş bilgisayarını kendi geliştirmesi. Bakın, aklınıza gelen hemen hemen bütün otomobil şirketleri Audi, Mercedes, BMW, Volkswagen grubu, Toyota ve diğerleri otonom sürüş bilgisayarını Nvidia ve Intel gibi şirketlerden temin ediyor. Tesla ise bunu kendi yapıyor, kendisi geliştiriyor. Hem otonom sürüş bilgisayarının hem de o bilgisayara güç veren çipi Tesla'nın bizzat kendisi geliştiriyor. Hatta Elon Musk dünyanın en iyi işlemci mühendislerinden biri olan AMD Ryzen'ın temellerini atan Jim Keller'ı transfer etmiş, onun liderliğinde çip tasarım ekibi kurmuştu Tesla'nın içerisinde ve o ekip bugün yeni çipleri geliştirmeye devam ediyor. Yani Tesla evet otomobil yapıyor, evet elektrikli otomobil yapıyor ama bir taraftan da bir çip tasarım firması. Bir taraftan bir yazılım geliştirme firması aslında. Tesla'nın kendi büyük bir yazılım ekibi, yazılım mühendislik ekibi bulunuyor. Ki sadece orayla sınırlandırmamak da gerekiyor. Çünkü yine Elon Musk'ın eş kurucusu olduğu OpenAI şirketinde de önemli bir yazılım, yapay zeka yazılım takımı bulunuyor. Dolayısıyla bunlar da telefon yapma anlamında, telefon geliştirme anlamında önemli katkılar sağlayabilir. Hepsinin dışında Elon Musk'ın karizmasıyla en iyi mühendisleri çekme konusunda zorlanmadığı da aşikar. Twitter'ı satın aldıktan sonra ne yaptı biliyor musunuz? Ekibe katılan ilk isimlerden bir isim 2007 yılında henüz 17 yaşındayken iPhone'u hackleyen, 19 yaşına geldiğinde ise PlayStation 3'ü kuran dünyanın en iyi hackerlarından George Hotz'u Twitter'ın bünyesine kattı. Evet George şimdi staj için geldiğini ve 12 hafta söylese bile Elon Musk daha önce bu ismi Tesla'nın yapay zeka ekibine katmak istemiş ama George Hoss ona hayır demişti. Ama şimdi Elon Musk'ın isteği ve davetiyle Twitter adına çalışmaya başladım. Günün sonunda Elon Musk'ın böyle bir karizması var. Yani insanları etkileyen en iyi çekme konusunda zorluk yaşamayan bir durumu var. Hem finansal gücü buna izin veriyor hem de yaptığı işler kesin olan şu ki herkesi heyecanlandırıyor, herkesi etkilemeye getiriyor zaten. Yani bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman yazılım tarafına güçlü bir temel oluşturabilir. Eğer bunu yapmaya karar verirse tabii ki. Elon Musk'ın sahip olduğu bir başka güçlü argüman ise Starlink uydu sistemi. Binlerce küçük uyduyla internet hizmeti veren organizasyon geçtiğimiz aylarda Amerika'nın lider GSM operatörü T-Mobile işbirliğine gitmiş. Ve akıllı telefon kullanıcılarına Starlink uyduları üzerinden şebekelerin çekmediği ya da yetersiz kaldığı yerlerde internet hizmeti vermek için bir sinerji oluşturulmuştu. Yani Starlink uyduları ve T-Mobile bir işbirliğinin temellerini atmıştı. Bu tesadüf sayılmaz aslında. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Bakın iPhone 14 ailesi lanse edildiğinde Apple'ın yenilik olarak ortaya koyduğu kritik birkaç güncellemeden bir tanesi acil durumlar için uydu bağlantı teknolojisiydi. Ki Elon Musk'ın yerinde böyle bir güç, böyle bir potansiyel zaten var. Çünkü Apple uydu bağlantı hizmeti verebilmek için üçüncü parti bir şirketten, uydu şirketinden, uydu haberleşme sisteminden hizmet almak durumunda. Ama Elon Musk zaten kendi uydu takımına, kendi uydu kümelerine sahip. Dolayısıyla bu bile kendi zamanında T-Mobile yapılan işbirliği bile yeni nesil uydu haberleşmesine olanak tanıyan en azından zorlu durumlarda iletişimin kopmamasına olanak tanıyacak bir takım telefon tasarımları Elon Musk tarafından yapılabilir tabii ki. Sadece bunlar da değil elbette. Elon Musk'ın gerekirse kendi telefonumu yaparım açıklamasından sonra ortaya atılan iddialardan biri de Neuralink çatısı altında geliştirilen cihaz ya da çip teknolojilerin bir kısmının bu telefonu uyarlanabileceği yönünde. Dediğim gibi bunlar şu an spekülasyondan ibaret. Henüz ortaya çıkmış kesin bir açıklama, somut bir ifade bulunmuyor belki ama Elon Musk'ın gerekirse kendi telefonumu yaparım açıklaması pek çok farklı iddiayla beraberinde getirdiği ister istemez. Yalnız et Apple ve Google banlarsa yeni telefon yapalım diyen Elon Musk'ın en çok zorlanacak kısım kendi işletim sistemini ve ekosistemini geliştirmesi olacak. Evet az önce bahsettim çok iyi bir yazılım takımına sahip ama sadece iyi bir yazılım yapmak yetmeyecek. Geliştiricileri çekmesi ve büyük bir ekosistem kurması gerekecektir kullanıcıları o tarafa alabilmek. Kendi platformunuzu bırakın ve bana gelin diyebilmek için. Bu öyle kolay bir görev sayılmaz. Eğer çok kolay olsaydı bunu Microsoft, Nokia ya da BlackBerry gibi şirketler de başarabilirdi. Ama onlar ekosistem kuramadığı için akıllı telefon dünyasından kendi platformunu geliştirme sevdasına çekilmek zorunda kaldılar. Ha şöyle seçenekler var tabii ki. Örneğin Amazon ne yapmıştım? Fork Android. Yani Android'in bir türevi gibi kendi yazılım platformunu geliştirmiş, kendi marketini sunmuştu kullanıcılara. Ama başarılı oldu mu derseniz pek başarılı olduğu söylenemez. Dolayısıyla Android'den türetilmiş bir versiyon yerine belki de Elon Musk'ın ihtiyaç halinde yapacağım dedi. Telefon için kendi yazılım platformunu geliştirmesi gerekecek. Linux tabanlı bir platform geliştirilebilir mi? Teknik olarak evet. Ama onu geliştirmek yetmeyecek. Geliştirecek ekosistemi kurmak, uygulama zenginliği sağlamak gerekecek. E geliştiricilere bakıldığı zaman baktıkları ya da istedikleri birkaç temel kriter var. Bir, cihazların ya da platformun kullanıcılar tarafından yaygın bir şekilde kullanılması, kullanılma isteği duyması. çünkü günün sonunda geliştiricim, geliştirilmiş olduğu uygulamanın milyonlarca kişi tarafından çok sayıda kişi tarafından kullanılmasını ister. İşte bunun için de ekosistemin, platformun büyümesi ve cezbedici olması gerek. Eki tabii ki gelir paylaşım modeli. Bugün Apple onlarca milyar doları, yüzlerce milyar doları geliştiricileri paylaşmış, aktarmış durumda marketi kurduktan sonra. Ha, Elon Musk'la finansal güç, servet para var ayrı konu ama belki de en çok zorlanacak kısım burası gibi görünüyor. Bunu Çin'de deneyenler var, örneğin Huawei bunu deniyor ama Çin'in kendi dinamikleri var. Dünya çapında başarılı bir platform oluşturabilmek adına oradaki dengeler biraz daha farklı. için en azından bildiğimiz kadarıyla telefon yapma konusunda Elon Musk'ın vermiş olduğu kesin bir karar yok. Ancak Elon Musk'ı durduracak bir güç de yok. Yani telefon yapmak isterse mutlaka yapacaktır. Ve görünüşe bakılırsa 44 milyar dolarlık Twitter alımından sonra bu konu daha fazla gündemde kalacak. Daha fazla gündem olacaktır. Çünkü zaten Tesla'nın kendi telefonunu yaptığı yıllardır süre gelen konuşulan bir gelişmeydi. Şimdi dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından birinin sahibi olunca Elon Musk aynı zamanda telefon tarafı daha sıcak bir konu haline gelecektir diye tahmin ediyoruz. Beklentiler bu yönde. Ama Elon Musk telefon telefon yapar mı? Kesin olarak telefon yapmaya başlar mı? Yaparsa bu ne zaman piyasaya sürer? Hangi koşullarda yapar? Bunları şimdilik bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey Elon Musk diyor ki ihtiyaç duymam halinde kendi telefonumu da yapacağım. Yani akıllı telefon yapmak için kapıları kapatmıyor. Önüne bir set çekmiyor. Ki ben böyle bir serüvene girmesini de isterim. Çünkü kesin olan şu ki akıllı telefon dünyasında bir tek düzelik durumu söz konusu. Android dünyası kendi içerisinde başka sorunlarla uğraşıyor. Kendi içerisinde başka sorunları çözmeye çalışıyor. Apple ekosistemine bakıldığı zaman da inovasyon anlamında son bir kaç yıldır telefon için konuşmak gerekirse çok marjinalde büyük bir değişim, dönüşüm yaşanmış değil. İşte bu yüzden Elon Musk'ın vizyonuyla, Elon Musk'ın teknolojik altyapısıyla, Elon Musk'ın sahip olduğu birikim ve finansal güçle akıl telefon dünyasına yeni ve heyecan verici bir hava gelir mi? İşte bu gerçekten heyecan verici olabilir. Bu konu yorumlarınızı bekliyorum. Elon Musk sizce bu telefon sedasını bitmiş bir ürünle finalize eder mi? Yani Tesla marka telefonları görür müyüz? Görecek olursak nasıl olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelin bu iddiayı yorumlar kısmında konuşalım, tartışalım. En azından kendi fikirlerimi Sizde bir Tesla telefonu nasıl olmalı? Bunları paylaşmış olalım. Evet artık kapanışa doğru gelirken sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğuzay ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar başka bir videoda görüşene kadar şimdi. hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. It's all that I wanted, a foe in affection, I summon and double Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them I run through the money, depression be calling Left on my blessings, I feel like I'm falling The birdie is back, tell me I'm garbage I'm going through something, that's why I ain't calling Phone in progression, it's all that I wanted, a foe in affection, I summon and